Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ve İsveç'ten Türkiye hamlesi. Ekim iki bin on dokuzdan bu yana Türkiye savunma sanayi alanında ambargo uygulayan İsveç, NATO'ya üyelik sürecinin başlamasına mütakiben Eylül iki bin yirmi ikide bu kararın geri adım atmıştı. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'ye yönelik askeri ürünler için geçerli olan tüm ihracat izinlerini iptal eden İsveç, yeniden bu alanda ihracat izinlerini onaylamaya başladı. Bugün İsveç'in NATO'ya üyeliğinin oylandığı esnada Dışişleri Bakan Yardımcısı Burak Akçapar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan açıklamada iki ülke arasındaki ilişkilerde gelinen son aşama hakkında bilgi verildi. Bakan Yardımcısı Akçapar, İsveç, Türkiye'ye yönelik savunma sanayi alanındaki ürünlere yönelik ambargoyu kaldırdı. Sürecin başlamasının ardından Türk firmalarınca yapılan başvurular olumlu sonuçlandırıldı ifadelerini kullandı. Savunma sanayi alanında İsveç'in iki bin yirmi iki yılı son çeyreğinde de Türkiye'ye yönelik bazı ihracat izinlerine onay verdiği biliniyor. iki bin yirmi iki yılı içerisinde onaylanan ihracat izinleri, elektronik ekipman, yazılım ve teknik yardım kategorilerindeki askeri teçhizatların Türkiye'ye tedarikini de kapsıyor. Öte yandan Türkiye'nin savaş uçağı tedariki için Birleşik Krallık ve A B D ile temasta bulunduğu bir dönemde İsveç'ten Gripen savaş uçağı tedarik edilebilir mi sorusu kamuoyunda sıklıkla dile getiriliyor. Motor dahil birçok aksamı A B D'de olan Gripen savaş uçağının Türkiye tedarik talebinde bulunma ve İsveç onaylasa dahi A B D izin vermeden ihraç edilemeyeceği değerlendiriliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.